Herkese selamlar, ben Murat. Bugün yanımda Mahmut var. Mahmut aynı zamanda benim kuzenim. Daha doğrusu eşimin kuzeni. Ee, iki bin sekiz model bir Captiva'mız var. Bu arabayı da e, Mahmut'a biz almıştık. Hatta Taner abiden almıştık. Taner abi selamlar olsun. <laughs> Selam selam.
Selam. Taner abicim selam.
<laughs> Mahmut yaklaşık arabanın dört aydır sahibi. Arabayla ilgili şimdi bir kullanıcı yorumunda bulunacak. E, bugüne kadar yaşamış olduğu tecrübeleri sizlere aktaracak. Aldığı zamandan bu zamana kadar e, memnun mu değil mi bu konularla ilgili sizlere bilgi verecek. Şimdiden keyifli seyirler. Hadi arabaya geçelim. Mahmut bu arabayı benim bir takipçimden satın aldı. Alalı yaklaşık beş ay oldu değil mi?
beş ay oldu arabaya alalı.
beş ay içerisinde bu arabaya ne tür masraflar yaptın? Arabadaki memnuniyetin veya memnuniyetsizliğin neler? Onunla ilgili hani takipçilere biraz bilgi verebilir misin? Çünkü çok fazla soruluyor iki bin sekiz iki bin yedi modelleri özellikle. Çünkü iki bin sekiz ve iki bin yedi modelleri genelde internette bir tık daha ucuz diğerlerinden. iki bin onun, on, on bir, on iki olanlarından birazcık daha ucuz ama bu sizi yanıltmasın. Çünkü Mahmut ilk bana Captiva alacağım dediği zaman bir tane iki bin on iki geldi bizim Timur abinin oraya. Bak, bak, baktık hani beğenirsek alacaktık. iki bin on iki idi, yüz elli binde miydi o araba?
yüz elli bin, yüz elli altı bin civarıydı.
yüz elli altı bin civarıydı. Araba sanayide köşeyi döndü. Bizim Timur abi arabayı gördü. Dedi ki bunu geri gönderin. Daha araba durup içine bakmadı.
Bakmadı bile.
Biz hani ayıp olmasın diye gene arabayı getirdik, soktuk ettik ama araba leş gibiydi. Yani trimler e, kırılmış, her taraf mahvolmuş. Ondan sonra e, araba duman atıyor vesaire. Bir dünya saçmalığı vardı ve o dönem çocuk çok ciddi para istiyordu arabaya. Fiyattan da düşmedi artist. O yüzden biz de e, o arabayı gönderdik. Daha sonra benim aklıma bu içinde bulunmuş olduğumuz iki bin sekiz model olan e, geldi. Mahmut'a söyledim. Hani iki bin sekizi var. İstiyorsan konuşalım. E, Taner abiyi aradım. Taner abi de satmayı düşündüğünü söyledi. Sonra Mahmut'la ikisini buluşturduk. Gittik arabaya baktık. E, bu arabada bir tek sağ ön çamurluk değişik. Onun dışında değişik bir yeri yok. Boyası yok. Pastacı falan zaten tamamdı. İç trimleri vesaire her şey arabanın dört dörtlüktü.
Hepsi tam aynı.
Ondan sonra Mahmut arabayı beğendi, almaya karar verdi. Şimdi aldıktan sonraki hikayesini Mahmut anlatacak. Ben arabayla ilgili bir E, özet geçmek istedim size. Yani iki bin yedi iki bin sekiz alınır mı diye soruyorsunuz. En azından iki bin yedi iki bin sekiz model düşünen arkadaşlara yol gösterici bir video olsun istedim bu. Evet Mahmut, söz sende. Neler yaptın bu arabayı? Ne kadar masraf yaptın? Aldığında, aldığından beri pişman mısın yoksa değil misin? Onunla ilgili bütün, e, bilgileri verirsen sevinirim.
Ya aslında bu arabayı biraz keyfi masraf yaptık. Ne açıdan keyfi masraf yaptık? Elektrik tesisatının değişmesi e, gerekmiyordu. Şimdi biz binici olduğumuz için elektrik tesisatını komple değiştirdik.
Hı hı.
Ondan sonra ağır bakımları zaten yapılıydı arabanın. <clears throat> İşte yağ değişmiş, ağır bakımların bütün hepsi yapılıydı. İşte ben kendim bineceğim için neyin nerede değişeceğini e, kendim bileyim diye ağır bakımlarını da e, Timur abiden yaptırdık.
Hı hı.
O da Allah razı olsun çok ilgileniyor bizle. Yani iyi bir usta.
Çok kahrımızı çekiyor.
Yani
<laughs> Beni yakında kovalayacak. <laughs> Yok ya, işin gırgırı o, beni kovalayamaz.
yok ya iyi, çok iyi bir adam yani. O ondan <laughs> ondan sonra işte elektrik tesisatını değiştirdik komple.
<laughs>
E, bin yedi yüz lira gibi bir miktar tuttu elektrik tesisatı. Ben de ilk baş Captiva'yı almadan önce biliyorsun biraz böyle e, farklı düşüncelerim vardı. Acaba parça sıkıntısı olur mu? Acaba parçaları çok pahalı mıdır? Ondan sonra bulabilir miyim parçayı?
Bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Şimdi ne yapıyoruz?
Ustası var mıdır, yok mudur?
Şimdi ne yapıyoruz? Anahtarı bırakıyoruz sabah, akşam gidiyoruz, arabalarımızı alıyoruz.
E, aynen öyle.
Yani parça konusunda, e, bulup bulmama konusunda hiçbir sıkıntınız yok bu arabayla ilgili. Bilginiz olsun. Hani yanlış yönlendirmelere kapılmayın. Bu arabanın parçası da var, ikinci eli de var. E,
İnternette ben çok görüyorum işte Captiva almayın. Captiva'nın işte motorundan memnun kalmazsınız. Ondan sonra parçası yoktur Captiva'nın, bulamazsınız diye. Valla ben aldım. Kendim keyfime göre bazı şeyleri değiştirdim. Gayet de e, parçası bulunabiliyor arabanın.
ya normal bakımları bu arabanın sekiz yüz dokuz yüz lira civarında tutuyor. Yağını sağlam kullanırsan, tamam mı? Ben her bakımda şanzıman yağını da değiştiriyorum. Ee, ama bazıları ne yapıyor biliyor musun? Parçaları internetten alıyor. Sadece işçilik verip ucuz işçiliğe arabanın bakımını yaptırıyor ve kar ettiğini zannediyor.
Ama öyle değil işte.
Parçayı internetten aldığın zaman yağı da internetten alıyor. Ama yağ, internetten aldığın yağın ne ma-, ne olduğu belli değil. Çünkü, e, bir, bir iki hafta önce bir video izledim. Castrol'ün etiketini yapmışlar. İçine, e, dandik motor yağı koyuyorlar. Bir de yüzde bilmem kaç, e, da yanık yağ koyuyorlar arabaya. Şey, karıştırıyor sana.
Karıştırıyorlar.
Ka-, karma yağ veriyor. E, ondan sonra piyasaya sunuyor. İnsanlar da bunu alıp hani ben kar ettim kafasıyla ustasına götürüyor. Al kardeşim diyor, benim parçalarım bunlar. Sen bana bu arabanın bakımını yap diyor. Ee, böyle saçma sapan hikayeler var. O yüzden yaptıracağınız bakım da çok önemli. Kullandığınız parçalar çok önemli. Yağ özellikle çok önemli. Ee, bu konuda biraz düzgün davranıp arabaya, arabayı üzmezseniz bu araba sizi uzun vadede üzecek bir otomobil değil. Nitekim zaten beş aydır da sen bunu yaşadın.
Abi de
Kesinlikle ben ona
Ya
yakıt konusuna girerseniz direkt.
evet, e, bu arada Tugay gene arkada. <laughs> Selamlar Tugay. Üçüncü video. <laughs> <laughs> Tugay, Tu- Tugay sağ olsun, biz, bizim editçimiz e, Tugay kahrımızı çok çekiyor.
Saklanıyorum ben artık arkada.
<laughs> İyi hatırlattın yakıt konusunu.
Arkada saklanıyorum.
Şimdi yakıt konusuna ne diyorsun hacı?
Yakıt konusu eee,
Bana diyorlar ki bu araba kaç kuruş yakıyor?
şimdi bu araba biniyorsan kuruş hesabı yapmayacaksın.
<laughs>
Öncelikle bunu söyleyelim baştan. Yok elli kuruş yakar, yok yirmi kuruş yakar. Sonuçta bir e, S U V'a biniyorsun, Jeep'e biniyorsun yani. Araba iki bin motor araba. yüz elli beygir araba.
Diyorum ya, hep söylüyorum, bütün videolarda söylüyorum. Bu araba on litre yakıyor. Şehirler arasında sekiz litreye düşürürsün. Ee, hani kalkıp altı ile yedi litreler böyle hayal etmeyin. Tamam mı? Şehir içinde kullanımına bağlı on iki on üç litreyi görürsün. Ama o senin kullanımına bağlı. Benim arabam net dokuz nokta sekiz yakıyor. Yol bilgisayarında gösteriyor.
Ben bazen on ikiye çıkıyorum bak biraz.
Ama sen performans seviyorsun o yüzden.
Evet.
O da var yani işin, e, şeyinde. Sonunda o da var. Yani yakıt konusuna takılacak kişilere ben şahsen bu arabayı tavsiye etmiyorum. Sen de bir kullanıcı olarak bu konuda arkadaşlara yol gösterirsen.
Yakıt konusuna e, düşünüyorlarsa Clio bence alsınlar.
Değil mi? <laughs>
Ama şimdi bu arabaya biniyorsun. Sonuçta S U V'a biniyorsun.
Aynen.
E, yani güzel bir arabaya biniyorsun. bir litrenin iki litreyi bence düşünmemeleri lazım. Bu benim kendi şahsi fikrim.
Bence bu arabada bizi üzecek tek nokta biliyor musun? Ne biliyor musun? Ee, bana göre bir arabanın en önemli parçalarından biri lastik. Tamam mı? Ben aldığım her arabaya sağlam, güzel, kaliteli lastik, lastikler takarım. Şu an benim Captiva'mın lastikleri güzel. Ama gün gelecek <laughs> değişecek bunlar.
Bak bunu da
<laughs> Yakıt şey yakıt diyorum. Yakıta falan takılmıyorum da ya- lastik değiştireceğim zaman lastik fiyatları biraz üzebilir. Tek eksisi bu. O da arabayla kaynaklı bir durum değil. Malum Türkiye şartlarından e, oluşan bir durum bu. Hani benim gözümde arabanın e, üzeceği tek nokta bu.
lastik konusunda aslında e, söyleyeyim mi aslında ben sıfır lastik almadım buna. E, Timur abi vasıtasıyla yine sıfıra yakın bir lastik aldık.
Aha, tamam.
E, yine bin lira civarı bir lastik fiyatı tuttu.
Bir tanesinde.
Yok, dördü.
Dördünde. Ha, çıkma olduğu için.
Çıkma olduğu için ama adam mesela e, belki bir ay falan kullanmış lastiği.
Ya öyle denk gelirse ben de öyle alırım.
Heh, kullanmış atmış deposuna
Ama işte denk gelmesi lazım. O mesela şans işi. Ben eee, şöyle söyleyeyim sana. Alfa Romeo'yu aldığımda üzerinde sıfır kışlık lastikler vardı. İzmir'e geldim arabayla. Sonra lastikleri ne yapacağım ben bunu satayım dedim. İnternete koydum. Hakkari'den bir adama sattım araba. Şey lastikleri.
lastiği.
Ve ben çok uyguna verdim. Adam dedi ki Allah razı olsun dedi. Dörtte biri fiyatına verdim dedi. Hani iş görüldü. Benim de işim görüldü. Benden çıktı adam aldı.
Aynen öyle.
Mesela o adam kullanıyor. Lastikler yeniydi. Sana da öyle bir şey denk gelmiş. Yani bana çıkma konusunda çıkma lastik böyle temiz bir çıkma lastik denk gelirse ben de acımam alırım yani. Sıkıntı yok. Ama dediğim gibi tek e, üzecek nokta o. Lastik fiyatları biraz yüksek olacak. O da malum petrolün fiyatından, vergilerin fiyatından dolayı.
Türkiye'de yüksek ya. Ne yazık ki.
Aynen aynen o yüzden. Yani o arabayla olan bir alakası, bir alakalı bir durum değil bu. Bu e, tamamen Türkiye ile ilgili bir durum.
Ee, Captiva ile ilgili arkadaşlar aktarmak istediğim aktarmak istediğimiz şeyler bunlar. Ee, eklemek istediğin herhangi bir şey var mı? Söylemek istediğin.
Vallahi eklemek istemem herhangi bir şey yok ya şu an için.
Tereddüt eden varsa, aklında Captiva almak konusunda tereddüdü olan varsa bu bir kullanıcı yorumu. Tereddüdünüzün e, boşa olduğunu söylemek isterim en başından. Tabii ki bulacağınız, alacağınız arabanın temiz olmak kaydıyla. E, sıkıntılı bir araba alırsanız tabii ki e, sizi üzer ama temiz bir Captiva bulduğunuz zaman sizi hiçbir şekilde üzmeyecektir. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki farklı bilgilendirme videolarında görüşmek üzere diyelim. E, amcam hiç bakmıyor. Esot hiç bakmıyor. Neyse, ee, belki ileride bir kamp <laughs> videosu gelir. <laughs>
Kamp çok istiyoruz bu aralar.
Kampı iki araba bir kamp yaparız. O ara bir video çıkartırız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.